Hepinize merhabalar arkadaşlar. Benim adım Göktürk Aydın Çankaya. Bugün Pinoo dersimizde işlediğimiz radyo konusunu sizlere anlatacağım. Bir adet kutuya ihtiyacımız var ve bir adet de potansiyometre modülüne ihtiyacımız var arkadaşlar. Ben köyde olduğum için sadece kırmızıyla kaplayabildim. Siz başka renklerle kaplayabilirsiniz. Üzerine afişler yapıştırabilirsiniz. Yazılar yazabilirsiniz. Bunu daha birçok şekilde renklendirebilirsiniz. Bu size kalmış bir şey. Şimdi kodlarıma geçmek istiyorum. Burada arkadaşlar tıklandığında hepsini sürekli tekrarların içerisine aldım. İlk önce görünüm menüsünden buradaki merhaba D'yi alıp robotlar kısmından da potansiyometre ile alakalı kodumu bu merhaba D'nin kodumuzun içerisine koydum. Şimdi ilk buradaki eğer içerisine alınmış ilk kodumuzu size açıklamak istiyorum. 1000 ile 900 arasında bir frekans okursa yabancı şarkımız, yabancı kanaldaki yabancı şarkımız çalsın. İkinci eğer kodunu anlatmak istiyorum. 700 ile 500 arasında bir frekans okursa Neşet Ertaş yani bizim türkümüz çalsın. Türkü kanalımızda türkümüz çalsın. Üçüncü eğer kodunu anlatmak istiyorum. Burada 300 ile 200 arasında bir frekans okursa Türkçe pop yani Barış Manço şarkısını çalsın. Bu şekilde kodlarımız arkadaşlar. Sıra bunu denemeye geldi. Şimdi tıkladığında dediği için tıklayalım, deneyelim. Arkadaşlar şu anda radyomu çeviriyorum. Şu şekilde.
Çalan dünyada,
Şu anda arkadaşlar
ah yalan dünyada, yalan
bizim türkü kanalımız da Neşet Ertaş çalmakta arkadaşlar.
about rolling down in the deep.
Şimdi ise yabancı şarkımız çalmakta.
When your brain goes numb, you can call that mental freeze. When these people talk too much, put that shit in slow motion. Yeah, I feel like an astronaut rolling.
Şimdi ise Barış Manço yani Türkçe pop kanalımız çalmakta. Projemiz gerçekten de çalıştı. Bu şekilde basit bir radyo yaptık. Arkadaşlar videomuzda bu kadardı. Görüşürüz. Sağlıcakla kalın. Bay bay.